Hepinize arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Sevdik, birbirimizin sevdiklerini tahmin etme oyunu oynuyoruz. Bu bir başta kamu spotu geçeyim. Stok videodur. Stok video biliyor musun?
Stok video.
Yani yedek video anlamında geliyor.
Ha tamam.
Yedek video da hani senin anlamında video çoğalsın diye kanaldaki videolar.
Evet. Ha, aynen. Aynen.
Sıkıntı kardeşim ya.
Şimdi biz önceden soruları yazdık.
Sizi bekletmeyelim diye.
Ecem, bütün soruları söyler misin?
Hı.
Ama bak en
En sevdiğim, en sevdiğim.
sevdiklerini okuma. Sadece neyleri yazdığımızı. En sev...
İçecek, abur cubur, film, çikolata, müzik, yemek, spor, müzik aleti, dizi.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha bir şey diyeceğim. Çikolata olarak arkadaşlar bakın böyle olacak. Mesela sütlü çikolata, bitter çikolata.
Geldi. Ha, abim geldi, dur.
Tamam, bölme. Şimdi
Aa, vallahi kalemim düştü. Sabunum düştü. <laughs>
Sabunum düştü.
Sabahçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor.
diyeceksin ki şimdi bunları cevaplıyoruz. Şimdi böyle bir yapıyoruz. Arkadaşlar benim de burada.
Şimdi e, birincisinde en sevdiğim içecek diyorum ve ben kendi yani gerçeği mi yazıyorum?
Yani
En,
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
o kendi sevdiğini yazıyor.
en sevdiğim içeceğimi yazıyorum. Bu da e, da benimkini tahmin etmeye çalışıyor. En sonunda o tahminini okuyor. Ben de gerçek sonucunu okuyorum. Eğer bilirse tik işaretini ko- artı işaretini koyuyor.
Bağırma.
E, <laughs>
Bağırma lan milletin içinde.
eğer bilemezse eksi işaretini koyuyor.
<laughs> Bağırıyorsun hala.
Kaç tane artı işareti varsa o kişi kazanmış oluyor.
Şimdi
Ondan sonra da İlkim ablama geçiyor sorular. On, ondan sonra ben tahmin etmeye çalışıyorum.
mesela ben şey yazacağım. Buraya böleceğim. Bir tarafa Ecem'in şeylerini, bir tarafa kendi şeylerimi. Bu arada burada yastık var. Ecem de istese bakamaz yani.
Hı.
Şimdi en sevdiği içecekle mi bak başlıyoruz?
Hayır, sen bakamazsın. Evet. En sevdiğim içecek.
Ben buradayım. Yazıyorum. İki dakikalık bir şey. İki saniye. Dakika değil. Sen, ben söyleyeyim değil mi?
Evet, sen söyle.
Üç, iki, bir, kola.
Ayran.
Ayran mı?
Hı.
Yok ya.
Şimdi sıradaki en sevdiğim abur cubur.
Ben gözükmüyorum ama bir dakika şöyle. Ben Ecem'in kağıdına bakmayacağım. Yemin ederim ki.
Bakın.
Yemin ederim bakmayacağım.
Ortaya bir şey koy.
Bakın bu. Ay şans
Ya. <laughs> Ha, bu şimdi benim ağzımı açtıracağım.
Bırak bırak bırak.
Ya.
Benim çantaya koyalım gel. Benim çantaya koyalım.
Bak seninkini buraya koy.
Benimki böyle bak.
Tamam. Şu. Hı.
Arkadaşlar şimdi en sevdiği ne?
Şimdi en, ben gözükmüyorum. Şimdi sırada arkadaşlar en sevdiğim abur cubur. Bunu ben de bilmiyorum.
Hmm.
<laughs>
Düşün bakalım.
Abi ben anlamadım.
Ben de düşüneyim.
Hmm, ne olabilir? İki tane bir şey yazabiliyoruz.
Bu arada cips yazarsa hayır, iki tane değil tek.
İki tane yazabiliyoruz.
Hayır.
Yazabiliriz.
Yazamıyoruz Ece.
Tamam be.
Lütfen. Uzun oluyor. Ben bu arada şey diyeceğim. Cips yazarsak çeşidini de yazmak zorundayım sen de.
Tamam. Bitti benim.
Bir dakika.
Bakalım bunu bilecek, bile, bilebilecek mi? Hı.
Üç. Ben söylüyorum. iki bir.
Evet tamam.
Ee, Lay's mevsim yeşillikli.
Dondurma.
Ne? Ben bu kızı niye tanımıyorum ya?
Ben kendime artı koyuyorum öylesine.
Hayır sen koymuyorsun.
<laughs> Koydum.
Hayır sen koymuyorsun Ecem.
Hem de sürüleri kadar öyle.
Çünkü neden biliyor musun?
Tamam biliyorum ya.
Sen biliyorsun zaten cevabı. Ben benim bilmem.
Evet. Evet.
Abi bir beni konuştur. Biz sen beni konuşturmuyor bu.
Evet.
Hadi başlayalım.
En sevdiğim film. Sıradaki.
Aa ben bunu biliyorum. İnşallah. Bitti. Söyleyeyim mi?
Evet.
Moana.
Kung Fu Panda dört.
Hadi başlayalım diğer soruya.
E, en sevdiğim çikolata.
Marka söyleme, sadece şeyini söyle. Hani şu an gerçekten söylemiyorum. Ee, beyaz çikolata, sütlü çikolata, ondan sonra bitter çikolata, karamelli çikolata falan filan öyle söyleyebilirsin.
Bitti.
Ben söylüyorum.
Bunu kesin bilecek.
Sütlü çikolata.
Dubai çikolatası.
O da var mıydı?
Ha.
Ben onu şey içinde olduğunu bilmiyordum. Yani ben sıkıntı bende.
Bir çikolata deyince bütün çikolatalar geçerli olmuyor mu? Evet. En sevdiğim müzik.
Hadi bakalım, benden hiç müzik bahsetmedi. Hmm.
Bitti.
<laughs> Bekle.
Bu arada şarkıcının ismini yazıp e, şarkısının adını da yazacağız mı?
Şarkıcı demiyor ki. Şarkısının direkt ismi, direkt şarkı.
Tamam.
He anladım ben. Ama hangisi? Anladım ama hangisi? Sıçtık. Sıçtık.
Bitti.
Dur. Uzun tuttu yazmayı. O yüzden o alabilir adam olarak ya da kadın olarak bilmiyorum. Söyleyemem. Ee, tamam.
Bence bilemezsin bunu.
Tamam.
Okey.
Tamam, ben söylüyorum.
Hı.
Onsuz Aşk, Ahmet Can Dündar.
Demet Akalın.
Ne?
<laughs>
Ya bu kız beni çok şaşırtıyor ya.
Aa, Sefo Demet Akalın.
Yerinde durma.
Hı, yerinde.
Sus. Telif yiyeceğiz. Sus sus sus.
Sus lan.
Ama ciddiyim, telif yeriz. Telefonlar.
Ee, neyse.
Hadi diğer şey, soruya ben full eksiyle <laughs> gideceğim buradan.
Diğerim. <laughs> En sevdiğim yemek.
Bunu biliyor gibiyim.
Bunu kesin bilir ya. Bitti.
Bir dakika. Tamam, makarna.
Sarma.
Ya Rabbi ya Resulallah, bana sabır ver ya Rabbi.
Va- yeminle sarma.
Ya ben sana bir şey demiyorum, kendime <laughs> diyorum ya.
En sevdiğim spor.
Arkadaşlar bu arada gerçeği en çok eksi alan <laughs> kazanır.
Hayır. Gerçeği en yük yani en ee, ah aynen.
Çok artı alan kazanır. Ben şaka yaptım.
Spor.
Spor mu?
Hı hı.
Tabii ki de biliyorum. Tamam. üç, iki, bir, voleybol.
Doğru.
Allah'ım.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, heyecanlıyım.
Sana inanamıyorum.
Bildi.
Artı aldım.
Bildiğim için bilerek bunu yazdım. Yüzme yazacaktım ben yoksa.
Ama bak şimdi ilk yazdı doğru. O yüzden ben bunu sayıyorum.
Hı hı. En sevdiğim müzik aleti. Hatta ben bunun kursuna gidiyorum.
Bunu biliyorum ben.
Bitti.
Söylüyorum, gitar.
Saz.
Saz mı?
Hı.
Aa doğru.
Vurma değil iktirmek.
Ben niye kadrajdan çektim?
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
En sevdiğim dizi.
Bu arada ben bir tane daha soru eklemek istiyorum. O da en sevdiği takım. Onu bilirim kesin.
Takım. Tamam ben de yazayım o zaman. En sevdiğim
Takım yazacağım ben direkt. Üşendim çünkü.
üşengeç.
Evet.
Takım.
Gam, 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 gam. Dizi onu izliyor. Başka ne izliyor? Ha tamam. Tamam. Ben söylüyorum diziyi.
Hayır.
Diziyi söylüyorum.
Bir dakika. Tamam.
Bahar.
Güller ve Günahlar.
O ne be? Böyle bir dizi mi var?
Var güller. Evet var.
Ha o içinde ilkim olan dizi mi?
Hı.
He, onu biliyorum da ismini bilmiyordum.
Hayal ve İlkim vardı.
Şimdi tabii ki de ben buraya Beşiktaş yazacağım kocaman.
Berrak
Bir de Ecem diyormuş Adana Spor.
He? Çok mu komik?
<laughs> Ne gülerim.
Türkiye.
Ha?
Türkiye.
Eylül, Ecem. Öyle bir şey yok.
Var.
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey.
Var.
Yok.
Var.
Eylül. Bak.
Eylül <laughs> deyip durma bana.
Ne yapayım kuzenim ya. Öyle bir şey yok.
Niye yokmuş?
Çünkü sen beni burada aldatıyorsun. Tamam sen benle görüşeceğiz. Tamam ben seni aldatmazsam
Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz. Evet.
Tam bunu saymayalım.
sayıyoruz.
Saymayalım be.
Sayıyoruz, her şey gerçek burada. Tamam ben şimdi ben söyle yani söylemiyorum, yazıyorum. Bu arada benim kaç tane?
Kaç tane olması gerek?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. on.
on tane mi?
Evet.
Hayır, bir tane artım var. Sorular on tane mi?
Hayır ya, sorular on tane.
İşte bir tanesinin artı, yani dokuz eksim bir tane artım var. O da Allah vergisi <laughs> işte.
Bakalım ben nasıl bileceğim seni.
Sıçtım. Şimdi ilk başta ne var?
Gerçekten sıçtım.
Film mi?
İlk başta en sevdiğim içecek. En sevdiğim içecek yazıyorum ben direkt ya.
Tamam. Ben yazmayacağım. Çünkü burada yerim yok.
İçecek, hayır yazmak zorundasın.
Tam şu kenara yazayım.
İçecek yazıyorum ben direkt. İçecek.
Ben yazdım.
Ondan sonra abur cubur.
Hayır hayır yazma öyle. Seninkilerin yanına koyabilirsin. Yazabilirsin. Ben öyle yaptım.
Ben altına yazıyorum. Film.
Bir saat sonra.
Ondan sonra çikolata.
Ben bu arada en sevdiğim içeceği yazdım, bekliyorum Ecem'e. Durdurayım mı videoyu?
Hayır be, bitiyor şimdi. Son şeydeyim. Tamam.
Tamam, ben yazdım kendi içeceğimi.
En sevdiği içecek.
Sen ben üç, iki, bir diyeceğim, sen söyleyeceğim. Ben söylemem çünkü.
Bitti.
üç, iki, bir.
Kola.
Değil.
Şalgam mıydı?
Kahve.
Aha!
Yaz bir eksi.
Eksi. Tamam be, bir dur. Ben kendimi Tamam.
Ben şöyle yapacağım, bakma buraya, tamam mı? Çünkü kadrajda çıkamıyorum yoksa. İkinci.
Ee, abur cubur.
Tamam.
Cips yazacaksak e, markasını yazacağız mı?
Markasını da yazıyorsun. Artı olarak çeşidini de yazmak zorundasın. <laughs> Bir düşüneceğim birazcık.
Ben kurşun kaleme geçiyorum.
Ben, benim telefonum da burada, ben bakarım mı? Hayır.
Seninkine mesaj gelmiyor çünkü.
E gelirse de bakmam ki. Hadi başla. Ben yazdım.
Doritos acılı.
Acılı olan mesela rengi ne renk?
Ya şey e, en son yediğimiz turuncu var ya.
Turuncu mu?
En son biz senin atölyeye geldik ya Elif'le.
Dur bakayım hangisi? Ha o şey.
Şeydi ya. He.
Flamin' Hot. Mor.
Hayır. Doritos'un bir de böyle şey var ya, kabuğu.
İşte onu diyorum ben.
Ha işte o.
O Flamin' Hot, benim dediğim Doritos corn acı.
Kornacı.
Kırmızı var ya Doritos. Sizin dediğiniz Flamin' Hot, benim dediğim başka.
Tamam tamam. Eksi. Film ne olabilir film olarak?
Aha.
Yandım ben burada.
Aha. Ben ikide bir izlediğim film var mı benim? Düşünüyorum şu an, overthinklemiyorum.
Moana iki.
Söyleme daha ben yazmadım.
Sen ben, ben de şey e, en son takım de, ya, takımdaydık ya benimkinde. Ben yazmadan sen söyledin benimkinde.
Nasıl?
Bak ben sen yazdın ya, şuraya kocaman bir Beşiktaş yazı.
Tamam. Evet, evet. Dur bakacağım hangisindeyiz? Film değil mi? Tam ben yazıyorum.
Şurada bir tane kız var. İki saat sonra.
Two hours later.
Ben yazdım.
Ne?
Sen söyleyeceksin.
Moana iki.
Değil.
Ne?
Kardeş takımı hepsi. Bütün.
Hepsi yok.
Hepsi.
Üç çıkmadı ki daha onun.
Yani üç, üçü de izleyeceğim. Mesela şu an hepsi dediğim için bir iki sayılıyor.
Ben o zaman şey deseydin.
Yani kardeş takımı direkt.
Tamam eksi. Çikolata. Ne yaptım ben? Ben burada ayvayı yedim mesela.
Ben
Hay anasını satayım ya.
yazıyorum.
Ne olabilir? Düşünme şansım var değil mi?
Evet. Tamam.
Hmm.
Bakmıyorum o yüzden böyleyim.
Dubai çikolatası.
Karamel.
Abo!
Hay anasını satayım.
Hay anasını satayım ya.
<laughs> Ona döndü Ecem.
Müzik ne olacak acaba?
Bu. Müzikte miyiz?
Ha.
Aha sen burada hiç bilmezsin bu arada. Ciddiyim.
Bir tane tahminim var ama.
Müzik. Ne yazayım acaba? Onu yazsam. Okey, okey, yazayım. Bak.
Hadi sana bir tane daha şans veriyorum. Bir tane daha yazıyorum. İkisinden biri çıkarsa tamam diyeceğim.
Yazdım. İnşallah doğru çıkar ya Rabbim ya Rabbim.
Söyle.
Manifest sana alkış yok and finger snap.
O öyle değil bu arada. Sana alkış yok diye söylemiyorsun onu.
Fin Manifest snap işte.
Manifest Snap. Değil.
Neydi?
Birisi e, Seven Nation Army, S N A.
Oha, ben bunu nereden bileyim?
E, ben onu diyeceğim diyorum işte sana.
Diğeri neydi?
Diğeri de mor yazma.
Oha.
Sana mor yazma. Ben eskilerdeyim çocuk.
Eskilerdeyim çocuk. Tamam be. Beni niye çekiyorsun bacı?
Beni niye sevmedi? Heh, böyle çok güzel oldu.
Arkadaşlar ne yazacağımı hiçbir bilmiyorum.
Oha. Bırak bırak. Arkadaşlar Çiğdem'e düştünüz.
Çok özür dilerim.
Ne yapıyorsunuz? Hayırdır yani? Hayırdır? Dur ben toplayacağım, bekle.
Bizimki büyük bir devrilme oldu.
Sizi döverim ha.
Ne, niye döveceksin? Ekranı mı döveceksin?
Hayır onlar düştü. Ekran düşmedi.
Senin telefonun ağırlığı gitti herhalde.
Heh, böyle iyi. Düşme bir daha bak senin ağzını ederim.
Sıradaki arkadaşlar en sevdiği yemek.
Aha bu kesin bilirsin bak. İki tane yazayım mı? Sen sana kolay yapayım ben. Tamam. Söyle.
Makarna. Doğru mu?
Allah'a şükür.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Biri, diğeri de patatesti. Diğerinden birisiydi işte.
Spor.
Aha bunu kesin bilir. Bak kesin bilir.
Spor neydi ya?
Mesela voleybol, futbol, basketbol, tenis, yüzme.
Ha tamam. Bitti. Ben bilemem. Yani bildim.
Söyle.
Futbol.
Evet.
Oh. Dizi.
Sıçtım. Yazıyorum ben. İki tane yazıyorum yine. Ya da bir tane yazayım. Hadi. Hadi. Hadi.
Taşacak bu deniz.
Hayır. Sahipsizler.
Ama.
Ana. <laughs> Ben cüce gibi.
Takım.
Merhaba.
Takım.
Konyaspor. <laughs> Değil.
Bir anda Fenerbahçe yazıyormuş bu. Bundan beklenir ama.
Hadi.
Şey yapacağım mı?
Hadi.
Hayır, bir şey yapacağım mı?
Nasıl?
Ee, benim burada yaptığım gibi.
Anlamadım. Hadi yaz ya.
Normal takımını mı yazacaksın ya? Sen yazmazsın. Gider. Ya ben yine yazayım da.
Hadi. üç, iki, bir.
Bir dakika.
Bu da sondu zaten.
Galatasaray.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Türkiye.
<laughs>
Ama o da aynısını yaptı. İkimizin de eşit olması açısından yaptım. Şimdi senin ka bir.
Senin kaç artın var? Benim iki.
Videomuzun kazananı Ecem Doğa Aykese.
Erol. <laughs> Bu arada e, normal bir şey de yapalım ya.
Ha.
Soyadımı niye söylüyorsun?
Ben de Özdoğan, yani bundan bir şey olmaz. Hadi kapatıyoruz. <laughs> Oğlum yavaş. İzleyin videomu.
Hadi bay.
Abone olun. Like atın.
Değil, like.
Like atın. Beni düşürecek. Kendisi de düştü. Mal.
Bak başıma gelenler. Gitti.